Merhabalar. Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açıp bizimle beraber piyasaları takip etmenizi isteriz. E, bu hafta sizin de dikkatinizi çekmiştir. Altın piyasasında özellikle ons cinsi fiyatlamada bir gün on dolar artı, bir gün on dolar eksi karışık bir seyir vardı. Ve gerçekten dolar endeksinin e, düşüş eğiliminde olduğu ve doksan bir elli endeks seviyesine doğru yaklaştığı bir ortamda altında neden yukarı yönlü hareketlerin etkili olmadığını merak ediyorduk ve altın neden destek bulacak diye düşünüyorduk. Bu sorunun cevabını dünkü seansta yaşanan harekette aldık ve aranan kan bulundu diyebiliriz. Altın özellikle on yıllık ve otuz yıllık tahvil faiz oranlarındaki geri çekilmeden aldığı destek de önemli olarak gördüğümüz bin yedi yüz altmış dolar üzerine şimdilik yerleşmiş görünüyor. Ee, peki bundan sonra ne olacak ve altın piyasasında özellikle ons cinsi fiyatlamada yükselişin devam etmesini bekler miyiz? Yoksa bu geçici bir hareket mi ve tekrar fiyatlarda bin yedi yüz yirmi beş dolara doğru bir geri çekilme mi göreceğiz? Birkaç şey üzerinden gidip piyasayı değerlendirmeye çalışacak olursak burada özellikle e, geçtiğimiz hafta e, COMEX tarafında yani para yöneticileri ve fonların altın piyasasına yatırım amaçlı ilgi gösterdiklerini ve spekülatif net uzun pozisyonlarının artmış olduğunu gördük. Bu artışla beraber open interest yani açık pozisyon sayısının da artmış olması burada gerçekten bir para girişinin olduğunu ve yeni uzun pozisyonların açıldığını gösteriyor. Öte yanda yine e, katılımcı ve e, topyekün alımlar tarafında hem bir perakende katılımcı hem kurumsal katılımcıların ilgi gösterdiği e, borsa yatırım fonları tarafında ne oluyor diye baktığımızda bu tarafta gün be gün satış baskısının devam ettiğini ve ilginin hala zayıf olduğunu ve e, yatırım fonlarından çıkışın devam ettiğini gördük. Şimdi hangisi daha doğru bilemeyiz ama şunu biliyoruz ki borsa yatırım fonları özellikle ons cinsi fiyatlamadan için içinde e, bir miktar yeni e, bir hareket alanının oluştuğunu gördükten sonra piyasada alımlar ile piyasaya katılmayı tercih ediyor. Yani biraz gecikmeli olarak piyasaya veriyor, geliyor. Bu anlamda da bin yedi yüz altmış dolar üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda borsa yatırım fonları tarafında da hem perakende yatırımcının talebi hem de yeni alımlar olabileceği düşüncesindeyiz ve önümüzdeki hafta e, altın yatırım fonlarına girişin ne olduğunu gözlemleyerek bu sorunun cevabını aramaya çalışacağız. Öte yandan evet, altın iki bin yirmi yılında pandemi sürecinde özellikle güvenli liman olma özelliğiyle destek buldu. Ama sonra yavaş yavaş ekonomilerin açılması, aşıların bulunması ve aşılama sürecinin başlaması ile beraber altın geri plana itildi. Sonrasında tahvil faiz oranlarındaki yükseliş altını baskıladı. Enflasyon, evet, A B D enflasyonu artıyor. Bu da altın için pozitif ama küresel bir enflasyon ortamı henüz oluşmadı. Avrupa arkadan gelmekte zorlanıyor. Bir taraftan da iki bin yirmi bir yılında aylık bazda enflasyonda yükselişlerin olabileceği küre, küresel anlamda ve biraz altının enflasyonun sanki başını gösterebileceği beklentisi var. E, bu durum orta vadede altın fiyatlarını besleyecek bir gelişme olarak karşımıza çıkacaktır. Ama kısa vadede bakacağımız şey özellikle tahvil faiz oranlarındaki değişim olacak. Şu son geri çekilmeyle beraber geçtiğimiz hafta bir yetmiş yediyi gören on yıllık faiz oranları bir elli beş seviyesine doğru geri çekildi. Bu geri, geri çekilmenin devam etmesi bir elli beş seviyesine doğru, aynı zamanda dolar endeksinin doksan bir otuz seviyesine doğru geri çekilmesini sürdürmesi kısa vadede altın, ons altın fiyatları için pozitif olabilir. Bu durumda bin yedi yüz altmış dolar üzerinde iki yüz günlük üstel hareketle ortalaması bin yedi yüz doksan civarında bu seviyeye doğru bir yükseliş potansiyeli olduğunu ve sanki zayıf bir parlama ama altının yıldızının parladığını görüyoruz. Ee, devamı büyük ölçüde yine dolar endeksi ve tahvil getirileri yanında enflasyon beklentisine bağlı olacak. Evet, A B D enflasyonu yükseliyor, yükseliyor ama F E D e, varlık alımlarını azaltma ya da politika faizi konusunda bir değişikliğe gitme konusunda e, henüz hiç acele etmiyor ve iki bin yirmi üçten önce bir faiz artırımı beklentisi yok. Bu anlayış ile de bu dönem içerisinde bir yerde orta vadeli altını yüksek, yeni yüksek seviyelere taşıyacak alımlar belki de gelebilir. Öte yanda gram altına geçecek olursak gram altın için baktığımız değişkenlerden bir tanesi de dolar Türk lirası paritesi. Dün Merkez Bankası toplantısı beklendiği gibi on dokuz politika faiziyle sonuçlandı. Burada özellikle dolar Türk lirası paritesinde dışarıda dolar endeksinin değer kaybı ve gelişen ülke para birimlerinin değer kazanımı ile destek bulduğunu ve Türk lirasının değer kazandığını gördük. Ama bu değer kazancı henüz dolar Türk lirası paritesini sekiz lira altındaki seviyelere yerleştiremedi. sekiz lira altında yedi seksen seviyesi önemli bir destek seviyesi olarak görüyoruz ve şimdilik mevcut koşullarda yedi seksen seviyesi altında bir fiyatlamanın zor olduğunu düşünsek de hem küresel e, piyasalardaki e, risk alma eğilimi hem de doların değer kaybı ile beraber bu seviyelere doğru geri çekilme potansiyeli de göz ardı etmiyoruz. Yani böyle bir ihtimal var. Dolayısıyla gram altın tarafında önümüzdeki günlerde Dolar Türk lirası paritesinde yukarı yönlü hareketlerin limitli kalacağını düşünürsek, daha ziyade bir aşağı yönlü eğilim, ılımlı bir aşağı yönlü eğilim olacağını farz edersek, e, Türk lirası tarafında bir miktar köstek, e, ons cinsi fiyatlamada bir miktar destek alınan bir fiyatlama görebiliriz. Yani gram altın büyük ölçüde ons altın fiyatlamasından destek bulabilir e, şeklinde yorumluyoruz bu durumu. E, ve bu takdirde dört yüz altmış beş T L gram üzerindeki fiyatlamalarla kademeli olarak yukarı yönlü bir yükseliş görme ihtimalimiz var. E, gram altın yatırımcısı bu anlamda da daha ziyade ons altın fiyatlamasını ve bu taraftaki yönü takip etmesi gerekiyor diyebiliriz. Gelişmeleri bu yönde özetledikten sonra önümüzdeki günlerde gene altın gümüş rasyosu ne olacak? Son dönemlerde altın gümüş rasyosunda altın lehine çevrilen yükseliş devam edecek mi? Borsa E T F yatırım fonları tarafında bir altın talebi gelecek mi? Ve e, uzun vadeli tahvil getirileri e, aşağı yönlü hareketini devam ettirebilecek mi? Ki bir elli seviyesine doğru bir geri çekilme özellikle on yıllıklarda çok iyi olurdu. Ama şimdilik e, bu bir hani bir yetmiş beşten bir elli beşe doğru bir düzeltme hareketi gibi görünüyor. Bunları takip edeceğiz ve e, altında oynaklık artışı ile ve yeni alımlar ile gelecek güçlü bir yükseliş için özellikle enflasyon tarafında destek bulup bulunmadığını takip edeceğiz. Hep birlikte e, bunları takip ederek piyasaları, e, özellikle altın tarafındaki gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. İyi hafta sonları diliyorum.